Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrefil murselin seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'du. Ve ba'du. Burada emma ba'du kullanmamış. Ve ba'du demiş. Zaten o ve ba'du emma ba'dunun yerine kaymdır. Emma ba'du ise mehme yekün min şeyin ba'del besmeleti ve hamdeleti ve salaveleti ila ahirihi. Ba'dunun biliyorsun dört türlü kullanılır. Ba'du muzafı ileyhe göre zarfı zaman da olabilir, zarfı mekan da olabilir. Feyekulu el abdu. Feyekulu söylüyor kim? El abdu kul. Öyle kul ki el muhtacu ila rabbihil ganiyyi. Zengin olan, Rabbisine muhtaç olan kul söylüyor. Ondan atfı beyan veya bedel Ebu Sena Ahmed ibn Muhammed el-Mültecieyni Allah-u Teala Hazretlerine iltica etmişler. Ve ekulu, evet yine söylüyorum, mütemessiken bihabli tevfiki, yani tevfik ipine sarıldığım halde söylüyorum, ila lütfihil hafiyyi, bihabli tevfiki mütemessiken ila lütfihil hafiyyi, yani Allah-u Teala Hazretlerinin o gizli eltafına, lütfuna yapışaraktan, ondan sonra tevfik ipine sarılaraktan söylüyorum. Ne diyorum? Şunu söylüyorum. Şarih diyor. İnnel muhtasara el mevsume bi el kavaidu, el kavaidu yani kavaid ismiyle isimlendirilen bu muhtasar kitap kimin içindir bu? Lil imamil humam, böyle himmetleri âli olan, muktedebih, kendisine iktida edilen kudvetül enam, yani kudvetül enam, kudvetül halk, yani mahlukatın da kendisine uyduğu. Evet, kimdir bu? Yusuf ibn Hişam, yani İbn Hişam kısaca. Tabi Yusuf bin Hişam, Hişam ta dedelerinden birisidir. Bu da kestirmeden öyle gitmiş, oraya nispet edilmiştir. Lisanil Arabi, yani lugatil Arabi, Arap lugatıdır İbn Hişam. Hüccetül Edeb, yani bu ilimlerin hüccetidir. Eğer bir meselede bir münakaşalı bir yer varsa İbn Hişam'dan delil alınır ve o mesele tasih edilir. El mutasarrifi, Fi bisatil arabiyeti, fi bisatil arabiyeti, böyle Arapçayı böyle halı gibi sermekte yani tasarruf sahibidir. Yani istediği gibi böyle kaidelerle, kurallarla, ibarelerle oynayabilecek derecede ilim ehli biridir. El mutasarrifi fi bisatil arabiyeti, Arapçayı böyle yaymakta, tamam mı? Biddahvi, yani böyle sermekle, yaymakla tamamen nedir Ahmet? Tam bir tasarruf sahibidir. El müfti fi ilmin nahvi, artı nahiv ilminde müftüdür kendisi aynı zamanda. Evet, tegammedehullahu bi gufranihi, dua ediyor kendisine şu an bizim Şahri Hazretleri. Tegammedehullahu bi gufranihi, Allah-u Teala Hazretleri mağfiretiyle onu kuşatsın. Ve eskenehu a'la gurafi cinanihi, cennetin en yüksek yerlerini kendisine mesken kılsın. Ne diyor? Ekulu da şöyle diyorum. Lemma kâne kalilel hacmi, bu kavaid hacmi ne zaman ki böyle çok küçük oldu fil miktarı, yani fazla böyle cüsseli bir kitap değil yani böyle celile sehmi fil âthâri, ama eseri ise payı ise tamam mı büyüktür. Fe innehu ve in kâne fi sureti katreten, ancak surette her ne kadar bir katre kadar ise de diğer kitaplara baktığın zaman, diğer kitaplardan mukayese ettiğin zaman bu Kavaid kitabı Muğni Lebib'in özetinin özetinin özeti olan bu kitap bir katre gibidir. Ancak lakinnehu yunbi'u anil bahri zahiri, ancak böyle mücevherlerle dolu, incilerle dolu bir denizden denize işaret ediyor. Yunbi'u yuş'iru
Mücevher inci manası nereden Seyran?
bahri zahir, yani böyle el bahru zahir ne demek? Yani böyle cevherlerle dolu, incilerle dolu deniz.
Peki Seyran.
Ve kâne fi'z-zahiri zerreten, ama zahirde ise bir zerre gibidir. Zerre nedir? Güneş böyle güneş ışınları bir pencereden içeri girdiği zaman evdeki, tamam mı, tozların böyle uçtuğunu görürsün. İşte o zerrelerde dışarıdaki o güneşin ışınları oraya yansıdığı için o zerre güneşe ne yapar? Adamı götürür.
Evet.
Yani illa değil mi? Ennehu yuşiru, ancak her ne kadar bir zerre de olsa bu işaret ediyor ile cirmi zükâi, zeka değil o, cirmi zükâi, böyle güneşin cismine, zahiri, zahir olan o güneşin cismine ne yapıyor? İşaret ediyor. Yani içerideki o zerreyi gördüğün zaman dışarıda güneşin olduğunu anlıyorsun.
Evet.
Lakinnehu, şimdiye kadar ne yaptık? Kitabımızı övdük, tamam mı Ahmet?
Evet.
Hep biri çıkıp diyebilir ki kardeşim bu kadar güzel bir kitaba o zaman şerh yapmanın anlamı ne? Madem bu kadar güzelse bırak kitabın kendisini okuyalım. Yok diyor. Lakinnehu gayru mesunin. Ancak bu kavaid korunmamıştır. An maakidil arabiyeti. Arapçanın, Arap lügatının düğümlerinden korunmamıştır. O kaideler ki fi şevahidil ebiyati ve tenzili, yani beyitlerde ve ayetlerle tespit edilen o <clears throat> Arapçanın, tamam mı Ahmet? Neyi vardır?
Evet.
Diyor ki sarfın, nahivin veya da diğer ilimlerin her birisinin kendine göre kaideleri, kurallar vardır. O kaideleri, kuralları da neyle tespit ediyoruz? Genelde şeylerle, beyitlerle, ayetlerle. Ha işte bizim bu kitabımız o beyitlerle, ayetlerle tespit edilen o Arapçanın kör düğümlerinden ne değildir? Hali değildir.
Evet.
Muhtacen ila enamili teemmülü fit tahlili, muhtacen ila enamili teemmülü, düşünmenin parmaklarına ihtiyaç duyuyor fit tahlili, yani o kör düğümleri, tamam mı? Kör düğümleri çözmek için parmak uçlarının, parmaklara ihtiyaç duyuyor.
Lemme kâne se'eleni ba'dul ihvani fit tariki, se'eleni benden istedi, ba'dul hul değil mi?
İhvan
Ba'dul ihvan, ihvan deyişi burada şey talebeleri kastediyor. Fit tarik yani bu ilim yolundaki bazı kardeşlerim benden ne yaptılar? İstediler. Bizim Tokatlı Şari Hazretleri diyor. Ve ahlasul hullani fil madiki, ama böyle dar zamanda en ihlaslı, en samimi bunlar arkadaşlarımdır. Peki ne zaman benden istediler? İnde kıraatihi aleyye, bu kavaidi bana okudukları zaman, yani dersi ya hoca okur, talebe dinler veya talebe okur, mutalasını yapar, talebe okur, hoca ne yapar?
dinler.
Dinler. Bazı eksikleri, fazlalıkları ilave eder. Benden neyi istediler? En eşrahahu şerhan. Bu kavaid üzerine bir şerh yazmamı istediler. Yubeyyinu et-taksimati fil kavaidi. Yubeyyinu neyi beyan etsin bu şerh? Et-taksimati, taksimatları neredeki? Fil kavaid, kavaid kitabındaki o taksimatları beyan edeyim. Yine öyle bir şerh olsun ki dediler. Ve yerfa'u en nikabe en vucuhi muhaddirati, en vucuhil muhaddirati desek, öyle okusak Ahmet. Yani o kapalı örtülü kadınlara benzetilen ibarelerin yüzündeki, yani daha doğrusu burada manalar lafızlarla örtülmüştür. Buradaki musannif öyle bir takım ibareler kullanmış ki manaları göremiyoruz, manaları fark edemiyoruz. Nasıl ki örtülü bir kadının üzerinde örtüsü olduğu müddetçe içindeki bayanın görünmesi, tanınması mümkün değilse, bunlar da, talebeler de benden o lafızları ne yapmamı istediler? Açmamı.
İsterler.
Neyle? Bil emsileti ve şevahidi, yani o lafızdaki kapalılıkları örneklerle şahit getirerekten o kapalılıkları gidermemi istediler. Yani öyle bir şerh yazmamı istediler. Feecebtuhu, ben o bazı kardeşlere şöyle cevap verdim. Bi ademil kudreti, ben buna muktedir değilim. Vel bidaati, yani ve ademil bidaati, benim o kadar sermayem yoktur.
Ve kultu, onlara şöyle bir şey de söyledim. Tabi burada hedmü nefis yapıyor çünkü Şari Hazretleri zaten okuyacağız. Zaten bu işin içinde zor çıkacağız Ahmet, tamam mı? Ve kultu inne kitabetel eşelli, burada kendisini şeye benzetiyor.
Evet.
Yani ben muktedir değilim, benim sermayem yok. Kim gibiyim ben? Eli titrek olan bir insan gibiyim.
Evet.
Eli titrek olan bir insanın yazdığı kitaptan kim okuyabilir Ahmet? O okunmaz yani.
Kimse
Adam eli titrek titrek bir şeyler yazacak. Ve kultu, ben söyledim <clears throat> o bazı kardeşlere, <clears throat> bazı talebelere, inne kitabetel eşelli, eli böyle çolak olan, titrek olan kişinin yazması mine diyaati, zayı, yani böyle zayı olacak şeylerdendir. Bir de ve inne tenavulel mer'i, kişinin uzanması bima la yenaluhu, ulaşamayacağı şeye kişinin uzanması minel fazahati, abes olan şeylerdendir. Yani elde edemeyeceğin şeye uzanmayacaksın. Ve lem yeteselle minhu. Bu kardeşler ne yapmadılar?
teselli olmalılar.
Vazgeçmediler, teselli olmadılar. Ve lem yezel yetereddedu ilhahen, ve ısrarlı bir şekilde işin üzerine gittiler onlar.
Evet.
Yani benden istemeye devam ettiler şerhi. Ve yes'elu ilhafen, sürekli sürekli işin üzerine gittiler. Hocam hadi başla. Yani sürekli ben ne yaptılar? Teşvik ettiler.
Ettiler.
Zannen minhu enne indi şey'en mimma râmehu. Zannen, zannettiler ki minhu, tamam mı? Ondan enne indi şey'en, benim yanımda bir şey var. Mimma râmehu, mimma kasedehu, kastettikleri şeyden yanımda bir şeyler var diye zannettikleri için zaten bu işin peşini bırakmadılar.
Var.
فَلِذَٰلِكَ اِخْتَلَفَ عَلَيَّ فِي السُّؤَالِ وَاَدَامَهُ. Bundan dolayı sürekli istediler ve buna devam ettiler. Üzerime üzerime geldiler. Hatta isteşfa'a, ta ki birisini devreye soktular. Mimmen, öyle kişilerden ki la yes'uni muhalefetuhu, yani kendisine muhalefet edemeyeceğim bir kişiyi devreye soktular.
Ve la yumkinu li muaradatuhu ve kendisine mukavemet yani red edemeyeceğim bir kişiyi devreye soktular. Fe esgaytuhu bi uzunin va'iyetin. Artık o zat da devreye girince ben artık fe esgaytuhu kulak verdim hem de ama nasıl bir uzunun va'iyetin böyle nasıl bir kulakla Ahmet? Yani bir kulaktan girip öbür taraftan çıkmayan böyle, tamam mı? Yani kişinin böyle söylediklerini muhafaza eden bir kulakla kulak verdim. Ve ecebtuhu bihalin, ben belki de şeyhidir.
Evet.
Ve ecebtuhu bihalin, ben çünkü tasavvuf büyüklerinde genelde hal karinesiyle bir takım şeyler ifade edilir. Kabul edildiği gibi. Ve ecebtuhu, ben ona icabet ettim bihalin daiyetin. Tamam dedim yani emriniz başım üstüne. Niçin öyle yaptım? لِأَنِّي لَمْ اَرَى تَخْيِيبَهُ مِنَ الْفُتُوَّةِ. Yani o zatın devreye girip benden bir şeyler isteyip de onu yapmamam ne değildir? Böyle fütüvvetten değildir. Yani böyle delikanlı, böyle mert insanların yapacağı bir şey değildir. Ve kultu, ben şöyle söyledim.
Evet.
İnne nehre saili, isteyeni men etmek leyse minel muruvveti. Yani bir insan, bir talebe, ilim talebeleri gelmiş veyahut da bir zat gelmiş senden bir şey istiyor ki bu da ilimle alakalı. Senin böyle bir kişiyi nehyetmen o da ne değildir? Muruvvetten değildir.
Değildir.
Feşemmertu. Ben artık ne yaptım diyor Ahmet. Feşemmertu ekmamet tevani, böyle tembelliğe sebep olan o eskiden böyle cübbelerin kolları böyle, tamam mı? Böyle geniş olurdu, tamam mı? Kitapların araya korlardı Ahmet. Çanta yoktu o zaman, sırt çantası falan.
Evet.
Onlar da tabii ne yapıyordu? Böyle kişinin böyle elini rahatça kullanmasını, yazı yazmasını engelliyorlardı ve ben ne yaptım? Böyle diyor, ben kollarımı, yani kollardaki o elbiseleri ne yaptım? Sıvadım diyor. Hani said, böyle kollardaki o tembelliğe sebep olan o ekmamları, yenlerin ağızlarını, tamam mı, böyle katladım.
Evet.
Mesela diyelim ki bir sudan geçecekseniz ne yapıyorsunuz? Böyle işte <clears throat> giydiğiniz entariyi yukarı çekiyorsunuz.
Ve kultu ve şöyle söyledim. Faddalallahul mücahide alel ka'idi. Allah-u Teala Hazretleri çalışan, Allah-u Teala Hazretleri çalışanı oturan üzerine ne yapmıştır? Faziletli
Kılmıştır.
kılmıştır. Festehartullaha Teala ve Allah-u Teala Hazretlerinden ben Allah-u Teala Hazretlerine dua ettim bu işin hayırlı olması için. Ve ehaztu fid duai ve başladım sürekli dua ettim ya Rabbi böyle bir işe girişeceğim. Bana yardım et bu konuda. Feulhime kavluhu Teala ve bu dualarım esnasında şu Allah-u Teala Hazretlerinin ayeti kalbime böyle bir geldi, yani ilham oldu sanki. O da hangi ayet? Şudur. Ve en leyse lil insani illa ma sa'a. Yani insan için çalıştığı, gayret ettiği şey vardır. Bak biz değil mi şimdi okuyoruz yani, Allah razı olsun Şari Hazretlerinden.
Amin. Amin.
Tabii zor bir kitap olduğu için evet. Fettala'tu kitabel musannifi. Ben Musannif Hazretlerinin kitabını ne yaptım? Mutala ettim.
Ettim.
Rahimullahu Teala. Çünkü Kavaid Muğni Lebib'in özetinin özetinin özeti olduğu için önce bir defa Muğni Lebib'i ne yapmam lazım? Mutala etmem lazım ki meseleye orada vakıf olmam lazım.
Yapamam.
Yani Muğni Lebib, yani Muğni Musannif Hazretlerinin asıl kitabı olan Muğni Lebib'i ne yaptım ben? Mutala ettim.
Ettim. Evet.
Niçin? لِأَنَّ دُرَرَهُ hediyetun. Çünkü onun incileri böyle hediye olmaya layık incilerdir. Yani Muğni Lebib'in içindeki bilgilerin neye benzetiyor Ahmet? İncilere benzetiyor.
Evet.
Minel habibi ilel habibi. Yani bir sevgilinin bir sevgiliye, bir hocanın bir talebeye hediye edebileceği bilgilerdir.
Benziyor.
İz huve sifrun fâhirun. Çünkü o büyük bir kitaptır. Ve bahrun zâhirun. Çünkü o Muğni Lebib böyle incilerle dolu bir denizdir. Ahmet, bence burada duralım. Çünkü birazdan dalgalara, denize dalacağız. Tamam, fazla açılmayalım.
Tamam Seydam. Allah razı olsun Seydam.
Yavaş yavaş.
Allah razı olsun.
Amin cümlemizden inşallah.